Merhaba arkadaşlar, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, ben e, Richards'ları çok seviyorum arkadaşlar. Bugün e, şu askıdaki çiçeklerimi size göstereceğim ama bakar mısınız şu güzelliğe? O kadar güzeller ki buradan sabah güneşini alıyorlar. Sabah güneşinde de böyle etli, kalın, dolgun yapraklı oluyorlar. Biliyorsunuz yağmur suyuna daldıra daldıra suladığım sukulentlerim bunlar hep. Şöyle şuradan da başlayalım. Bu da e, hibrit Laui clavatum karışımı bir tür. Şöyle altlardan görüyorsunuz. Şöyle turunculuklar oluşacak. Belki biraz daha güneş istiyor olabilir bu. E, gözlemliyorum ama burada da sabah güneşinde de çok güzel e, büyümeye geçti açıkçası. Böyle bir anda e, rozetler e, büyümeye geçti. E, bu çok güzel tabii ki. Ve burada bakın ne konmuş şuraya yapraklar. Ve Hoods Pink'in güzelliğine kocaman e, bir tane Richards'la kardeş kardeş büyüyorlar. Üç tane Hoods Pink ve Richards. Ve buradaki Richards'larım da çok güzel oldular. Bunlar o kadar kötü durumdaydılar ki anlatamam. Şuradan şöyle bebişler geliyor. Ve e, buruş buruşlardı. Dediğim gibi yağmur suyuna daldırdım. Yağmur suyuna daldırdıktan sonra suyu bünyelerine çektikten sonra o kadar güzel e, şu Mirinea'nın güzelliğine, Mirinea değil pardon, bilemedim. Ellerin bebeği de olabilir. E, o kadar güzel oldu ki şurada Comics'tum da var. E, böyle şeker pembesi çok güzel çizgileri oldu. Sanki monstroza gibi böyle bir e, mutasyona uğradılar gibi değişik bir şey oldu bu. Sonra burada da peach'larım var. Peach, peach'ler, Graptoveria Peach. Böyle harika renkleniyorlar. Şu daha bir güzel renklendi. Burada bebişim var. Lovely Rose. Lovely Rose da sanki verigat olacak gibi görünüyor. Nussbaum'uz. Ve burada güzel bir tane şey vardı. E, Juliana o gitti. Hanife Hanım'a gitti. Güle güle büyütsün. Buradan kendisine sevgiler, selamlar gönderiyorum. Ve e, Mibina, bu da kıpkırmızı olacak. Ve buradaki e, Juliana bebişleri ve Bruttolar. Bakar mısınız? Çok mutlu oldum. Başardım sabırla.
Döküntüydü. Hepsi çok kötü olmuşlardı kargoda. Hepsini serpiştirdim böyle üzerine. Böyle güzel güzel oldular. Böyle uzayacaklar. Ben de istiyorum böyle uzamış bruttolar. Görüyorum arkadaşlar da. Çok beğeniyorum. Çok hoşuma gidiyor. Ve daha sonra brutto, bakın şuradan ikinci dalını vermiş. Ucundan çiçek açıyorlar bruttolar. O kadar tatlı, o kadar güzel görünüyorlar ki anlatamam. Ve buradaki Peach Bright'ımızı da gösterdim. Şöyle bu şekilde. Evet, ezandan sonra devam edelim. Evet, ezanımız bitti. Allah kabul etsin dualarımızı. Evet, gördüğünüz gibi Letizia'ya arkadaşlar böyle e, <laughs> domatesin eşiğine asıvermiştim. Güneş alsın, kızarsın diye. Fena da olmamış. Bakar mısınız? Çok güzel. Kızarmaya geçmiş. Şöyle göstereyim. Şöyle daha güzel rengi görünüyor. Bakın şu şekilde. Burada bir tane melako var. Melako da güneşi sever. Şöyle oldu. Buraya astım ki buradan güzel renk alsın, kızarsın. Ve ellerine bakalım. Çok güzel olmamışlar mı? Güneşe attım bunları. Harika oldular. Şu krasulamı da çok sevdiniz, çok beğendiniz. Maşallah çiçeği yani şiir gibi. Ne kadar yakışmış çiçeği. Mosmor, beyaz, uçuk pembeler ve kendine hasta güzel bir kokusu var diyebilirim. Çok güzel kokuyor. Ee, çok klasiklerden, işte klasiklerin güzelliği gördüğünüz gibi. Ve dediğim gibi ellerinde güneşte böyle buraya koydum. Burada bildiğiniz yani yakıcı güneşin altında diyebilirim. Çok güzel oluyor. Güneşi seviyorlar. Bakın burada da öyle mosmor olmaya başladılar renkleri. Evet, sonra ne var? Şu e, şunun ismini biliyordum. Yine unuttum. Bu da çok güzel, çok özel bir tür. Sonra burada yine bakın şöyle göstereyim. Profilkalar harika oldular ve dibinde atlas. Bu atlasla profilika ne alaka? İşte tek daldı, dibine dikivermişim ve çok da güzel <laughs> uyum sağladılar birbirlerine. İyi anlaştılar. Böyle Bu da çok şeker, güzel bir tür. Bunu da bildiğiniz güneşe attım buraya. Burada yine böyle mendozalar. <clears throat> Şu krasulayı da buraya attım. Çok güzel kızarsın diye. Bunu aralarda domatesin gölgesine koymuştum. Unutmuşum. Bildiğiniz buruş buruş olmuş. Az önce bir su verdim. Ve clavatum. Clavatum biliyorsunuz çok şeker, çok tatlı, çok sevilen bir tür bu da. Şöyle bir de klavatumu göstereyim. Hops. Bakın nasıl güzel oldular. Evet. Güneş. Güneş ve esinti. Bu duvarın üzeri gerçekten harika. Harika renk yaptırıyor. Çok çok güzel maşallah. Şöyle koyalım yine. Şöyle şu dalı belki alırız. Şöyle çok uzadı ama neyse böyle bir kalsın. Ve reizilerimiz. Reizileri de paylaşmıştım hikayede, Shorts'ta. Aa, buradan verigata mı gelmiş? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Burada bir şey olmuş. Albino gelmiş burası. Hmm. Ne güzel. Hadi bakalım. Sen de mi böyle verigat oluvereceksin yoksa? Hadi oluver. Hadi hadi hadi. Çok güzel ama çok çok böyle çok tatlı bir rengi ve form oluyor. Yine burada dolu dolu bebişleri. Çok güzeller ya. Yani artık en güzel mevsimdeyiz bence sukulentler için. Ve buraya kasaları çıkardım. Boy uzamasın diye ve burada renklensinler, güzel güzel büyüsünler diyerek. Bakar mısınız şu Casio bebişlerine? Allah'ım nasıl burada, burada hemen iki günde daha bir fark olmuş. Daha bir büyümüşler. Çok güzel olmuşlar. Çok tatlı olmuş. Oo, sarı kız çıkmış bir tane. Ay cansın sen. Bakın buradaki Richards'lar. Bunlar da çok güzel olmuşlar. Şu köşede yapraklar yanmış. Çok güzel, çok harikalar. Süperbumlar içinde yok yok. Bir büyüsünler bakalım. Fantomlar nasıl güzel görünüyorlar. Evet. Böyle size kısaca burayı da bir çekmiş olayım dedim. Buralar zaten gördüğünüz gibi dolu dolu veralarla ve paraguayenselerle arılar geziniyor. Çok fazla eleştirmeyeyim. Oy sen de çok güzel olmuşsun. Hmm. Evet. Çok tatlı oldular. Arkadaşlar burayı da size bir göstermek istedim. Uzun zamandır göstermiyorum. Şöyle bir sukulentleri gezelim diye açtım bugün. Aa, bakar mısınız sürprize? Allah Allah. Ne sürprizler çıkıyor ya.
Aa. <laughs> Demek ki benim daha önce böyle çikolata diyorlar ya buna varmış. Ve ben bunun, bunda da yaprak dökülmesi olabiliyor sonuçta Grapto ailesinden. E, suyunu ayarında vermezseniz bu da yaprağını dökebiliyor ve ben o yaprakları demek ki atmışım kasaların içine ve böyle sürpriz çıkıyorlar. Hatta ben bundan almayı da düşünüyordum. Böyle minik minik çıktılar. Yani birkaç saksım oldu açıkçası. Şu da mı olacak acaba? Bakalım. Çok güzelsin, çok. Allah Allah, şükür şükür ondan da çıktı. Çok güzeller ya. Sürpriz oluyor inanın. Aralardan daha kim bilir neler neler çıkacak. Evet, çocukların sesinden kendi sesimi inşallah duyurabilmişimdir. Orada çocuklar <laughs> oynuyorlar. Komşunun çocukları, torunları. Evet. Bir sonraki videoda görüşürüz. Arkadaşlar şu güzellikle kapatayım ben şöyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.